Alim ulemanın, sülehanın, evliyanın, peygamberin geceye bakış açısı ile günümüz insanının geceye bakış açısı çok değişmiştir. Şöyle ki, alim ulema, akıllı insanlar, ferasetli insanlar, şuurlu müminler geceyi bir kazanç, manevi bir kar vakti olarak görürken bazıları geceyi sadece uyumak gördü. Nasıl uyumak? Hatta adam diyor ki, ben diyor akşam yatarım, sabah deliksiz saat onda kalkarım. Ona göre gece hayatı bu. Uyumak. Kimisine göre gece sadece istirahat. Kimisine göre gece kopkoyu bir karanlık, kapkaranlık, insanın dışarı çıkmaya üşeneceği, ürpereceği bir zaman dilimi. Kimisine göre gecenin mantığı şuydu, <coughs> kafe kafe gezecek, eğlence merkezlerini gezecek, efendim gece on ikiye kadar, bire kadar çaydı, kahveydi, konuşmaydı, hır gür falan filan. Kimisinin geceden anladığı buydu. Her akşam yaptığı buydu. Kimisi böyle anladı. Kimisine göre gece onun için <coughs> kimisine göre gece film izlemekti. Pazartesi bir filmi var, salı ayrı filmi var, çarşamba ayrı filmi var. Kimisine göre gece dizileri var. Onun için gecenin anlamı buydu. Oo, çarşambaya geldik, bizim dizi var. İşte salıya geldik, bizim dizi var. Oo, pazartesi. Kimisine göre maçtı. Vay UEFA kupası, vay Dünya kupası, vay bilmem Şampiyonluklar kupası falan filan. Evet. Herkes geceye farklı baktı. Ama akıllı olanlar, akıllı olanlar geceye hem istirahat vakti hem de ibadet vakti olarak bakanlardı. Bu iki yönden bakanlar kazandı. Gece benim için Rabbim tarafından bir istirahat vaktidir. Ve aynı zamanda da kısa bir dilim de olsa kalkıp Ya Rabbi huzurundayım diye kendimi gösterme vaktidir diye düşünenler, onlar geceyi doğru anladılar. Onun haricindekiler maalesef en kıymetli zaman dilimi olan geceyi çok yanlış harcayıp belki de senelerini boşa geçirdiler. Resul-i Ekrem Aleyhisselam'a bu gece ibadetiyle, tabi Resul-i Ekrem çok bundan bahsediyor, ileride gelecek Resul-i Ekrem de buna çok önem veriyor. Ee, niçin bu kadar gece ibadetine önem veriyorsunuz diye kendisine sorulduğunda ve kurbatun ila rabbikum, çünkü gece ibadeti yakınlığa vesiledir. Evet. <clears throat> Mevla bize yakın, biz manen ona uzağız. Gece kalktın, tesbih çektin, gece kalktın, ondan sonra iki rekat namaz kıldın, gece kalktın, Kur'an okudun, istiğfar çektin, Allah'a yakınlığın artıyor. Bir. İkincisi, ve menhatul ithami, günahlardan koruyucudur. Bir adam gece kalsın, gece namazı kılsın, bir de sabah namazını kaçırmasın, o adamın gündüzü bile farklı olur.
Hatta normalde sabah namazını bile kaçırmadığımızda gündüzümüz çok güzel oluyor değil mi? Sabah namazını kaçırdığında insanın gündüzü bile sanki böyle daha yani korunaksız başlamış oluyor. Sonra ve tekfirun lisseyyiat, bütün kötülüklere kefarettir. Neden? E, gece kalkmak gibi önemli bir olayı yaptın. Allah'ın huzuruna dikildin. O da seyyiyeleri, günahları çözüyor, yok ediyor. Ve madratetun littâi anil cesedi, bir de bedenden hastalıklara da şifadır buyuruyor Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Sahabe-i kiramdan bir tanesi Peygamber Efendimiz'e sordu. Allah'a yakınlık bakımından diğerlerine göre en faziletli zaman hangisidir? Sahabe-i kiram akıllı insanlar, hep bunları böyle soruyorlar. Allah'a yakınlık cihetiyle en yakın olacağımız zaman dilimi neresi? Zamanda ve mekanda münezzeh olarak Peygamber Efendimiz buyurdu ki Rabbin kula en yakın olduğu zaman gecenin son kısmıdır. Yani arkadaşlar imsaktan bir saat öncesi. Yani imsaktan öncesi. Şimdi mesela imsak kaçta? yedide mi? yedi. Altı buçuk. Şimdi arkadaşlar o altı buçuktan önceki vakit çok kıymetli. Ve şöyle diyor Peygamber Efendimiz, o saatte Allah'ı zikredenlerden olmaya gücün yeterse muhakkak yap. Yani kalktın Allah diyorsun, la ilahe illallah diyorsun, biraz uyuyorsun, biraz çekiyorsun, yuvarlanıyorsun işte falan filan böyle bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. O saatte Allah zikredenlerden olmaya çalışsa muhakkak yap. Arkadaşlar bir işimizle alakalı o işi çok iyi bilen C E O seviyesinde bir adam. Siz bir işe başladınız. Yani siz o işin yani en yukarıya bakarak binde birisiniz. O işte C E O olan ki bunlar şimdi bir yere konferansa gideceği zaman da parayla gidiyorlar. Değil mi? Paraya gidiyorlar. Şimdi Apple'ın, Tesla'nın, efendime söyleyeyim NASA'nın, oralara çalışan veya böyle alışveriş firmalarının C E O'ları kim görebilir onu? Kimse göremez. Onlar böyle bilgi ve bilgi ve becerilerini bir yere söyleyecekse öyle bedavaya da gitmiyorlar. Parayla gidiyorlar. Şimdi bakınız. Allah'a ibadet noktasındaki C E O günümüz tabiriyle. En üst dereceki derecedeki Resul-i Ekrem bize bir şey söylüyor. Normalde bunu efendime söyleyeyim küçük bir mobilya dükkanın var senin. Çok küçük, günde üç beş tane mal çıkarıyorsun. Ondan sonra istikbal belli ona, neyse onun patronu size geldi. Şimdi ne büyük şereftir değil mi bu? Ondan sonra size dese ki sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Mutlaka gücün yeterse bunu yap. Eğer söylediği şey yapabileceğimiz bir şeyse mutlaka yapmaz mıyız?
Yaparız.
Ya adam tecrübe. Adam sana orada çok önemli bir şey söylüyor. Şimdi Resul-i Ekrem Aleyhisselam kulluk zirvesinin en üstünde. Ve hepimizin yapabileceği bir şey söylüyor. Diyor ki <clears throat> gecenin sonunda kalkmaya gücünüz yeterse muhakkak kalkın.